Sandım, hiç bakmadım bile.
Cik ciki cik cik deriz biz buna.
O ne? Sirus'un aldığı kalkana bak amına koyayım.
Çelik yürek.
Rüsta ulti basmadan.
Umur çelik yürek.
Ha ben yaklaşınca ölüyorum.
Ben Umur'u kestikten sonra gel. Sirus'a dikkat et ama.
Bir tık zor gibi ya o.
Aynen trash. Aynen trash amına koyayım.
Lan sen.
Öl artık.
Thresh'in götünü parmakladım.
Can aldırma. Helal.
Cirus yardım et adam.
Yarım saattir beni kovalıyor var ya, o kadar kaçtım ki adamdan.
Çiçek alacağım. Şey ölme, çiçek alacağım.
Ya ultisi duruyor, kaldıracak.
Cirus! Vazifa.
Küçük alanda 31. Porno. Porno. Aldın aldın, tamam aldın. Ultisi gelecek.
Vur.
Aldı amına koyayım.
Amına koyayım.
Oğlum ben bu adamla yaşarım, bu adamla ölürüm ya.
Ananı sikeyim.
Ben bu adam ya, bu adam diyorum ya.
Sikeyim bu oyunu.
Ben bu adamla yaşar, bu adamla
Ananı sikeyim.
Benim hatam ya.
ölürüm.
Karakterin külü duvardan
Yo, hata değil.
Ben
geçti unuttum.
Yok yok.
bu adamla yaşar, bu adamla ölürüm. Net söylüyorum.
Of sikim kalktı.
Kanka sen canlara bakmayı çok unutuyorsun Furkan. Bütün canları topladı Sirius yanında.
Ben bu adamla yaşarım.
Bütün canları toplamadım.
Sus, topladın amına koyayım.
Ben aç.
Lan tüm canları sen topladın amına koyayım ana.